Merhaba arkadaşlar, ben Bediran. Şimdi bir tane deney yapacağız. İhtiyacımız olan şeyler: bir su, bir balon, bir mum ve çakmak. Mum da ama çakmak şey de olabilir. Şu yakılıyor ya. Kibrit de olabilir, evet, aklıma gelmedi. Şimdi balonun içini suyla dolduracağız. Onu şişirip bağlayacağız. Ateşi, mumu yakıp deneyeceğiz, bakalım patlıyor mu? Ay, ilk önce şişiriyoruz. Evet. Bunu dikkatlice biraz dökülebilir.
Oğlum o suyu gece içiyorum ben. Niye böyle yapıyorsun?
Ya Anneanne ne yapıyorsun?
Allahümme salli aleyhi. O suyu gece içiyorum ben. Niye böyle yapıyorsun?
Ya Anneanne ne yapıyorsun?
Allahümme salli aleyhi. O suyu gece içiyorum ben. Niye böyle yapıyorsun?
Ya Anneanne ne yapıyorsun?
Allahümme salli aleyhi. O suyu gece içiyorum ben. Niye böyle yapıyorsun?
Ya Anneanne ne yapıyorsun?
Allahümme salli aleyhi. O suyu gece içiyorum ben. Niye böyle yapıyorsun?
Ya Anneanne ne yapıyorsun?
Allahümme salli aleyhi. O suyu gece içiyorum ben. Niye böyle yapıyorsun?
Ya Anneanne ne yapıyorsun?
Allahümme salli aleyhi.